Kızım, kızım.
Hayır kızı yok.
Hayır, yasak.
Yasak.
Neyse.
Tamam sen evet diyeceksin, tamam.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah böyle güzel, mutlu başladığı gibi ömür boyu yaşamınız güzel, mutlu bir şekilde devam eder. Tanıyalım, gel hanım. Adını soyadınız.
Hanım Bilici.
Mikrofonu da söylesene.
Mikrofona konuşursak.
Hanım Bilici.
Teşekkür ederim. Damat Bey.
Emin Bayram.
Teşekkür ederim. Şahitlerimizi de tanıyalım.
Mihriban Eldemir.
Filiz Göz.
Evet, sen de tanıyalım.
Sen de söyle hadi, ismini söyle ama.
Evet. Evlilik isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınızda ve belediyemize verdiğiniz belgelerde evliliğe engel halinizin olmadığı anlaşıldı. Maşallahınız var. Bir de şahitlerimizin huzurunda sesli olarak sizden duymak istiyoruz. Sayın Hanım Bilici, hiç kimsenin baskısı etkisi altında kalmadan özgür iraden kendi arzunla Emin Bayram Beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Alkışlarınızı görelim. Evet Emin Bey, gelin hanımı duydum. Sen de hiç kimsenin baskısı etkisi altında kalmadan özgür iraden kendi arzunla Hanım Bilici hanımefendi ile evlenmek istiyor musun?
Evet.
Tamam. Hanım hanımı Emin Bey'i duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Siz de şahit misiniz?
Evet de.
Ben de Çerkezköy Belediye Başkanımız Sayın Vahap Akay'ın ve kanunların bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri eş karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ömür boyu sağlık ve mutluluklar diliyorum.
Amin.
Akdinizi imzaya açıyorum şöyle. Evet, önce istersen gel hanımın imzasını alalım. İsminizin altına hemen. Evet.
Hem bir çizgi at yeter.
Şahitlerimiz de isimlerin altına. Mikrofonları ileri alabilirsiniz.
İsminiz neydi hanım?
Öbür taraf.
Ha Filiz Göz, tamam.
Kızım, geç halacığım.
Anladım.
Evet, kimliğin düştü Filiz, farkındayız.
Alabilir miyiz?
Ben hepsinden daha güzel yaptım.
Hanım.
Ayağında acı, kalbinde sıcaklık olsun.
Hanım bas, ayağına bas hanım.
Teşekkür ederim.
Bas.
Bu imzalarla aile birlikteliğiniz kurulmuş oldu. Evlilikte asıl olan aile birliğinin ömür boyu huzur ve mutluluk içinde devam etmesidir. Sürdürülebilir bir evlilikte karşılıklı sevgi, saygı, hoşgörüye bağlıdır. İyi günlerinizin yanında sıkıntılı günleriniz de olabilir. Sevgi, saygı çerçevesinde birbirinize destek ve yardımcı olmalısınız. Aranızdaki bu dayanışma çocuklarınızın da mutluluğunun temeli olacaktır.
Amin.
Korktuğunuzdan emin, umduğunuzdan hayırlı olsunuz inşallah. Evlenince kadar gözünü dört açtın, şimdisini kapat, her şeyi görme artık. Aradığın zaman hemen bulursun diye cüzdanı gelin hanıma veriyorum. Allah mesut etsin, hayırlı uğurlu olsun, tebrik ederim. Şöyle bir resim verelim. Şu yani şahitler de gelebilir yan tarafa. Evet, daha damadı yerine. Evet.
Bakalım buraya.
Bir tane daha alıyorum. Tamamdır, teşekkür ederim.
Evet, alamet.